Herkes ne der sonra? Ne düşünürler bizim için? Bu çocuk nereden çıktı demezler mi? El alemin diline düşeceğiz. Meral Selim'in metresi diyecekler. Buna bir çare bulmak lazım.
Bir çare var.
Neymiş?
Meral'le evlenmen.
Hayır! Nasıl dilim vardı da bunu söyledin? Ben bu karakterde bir adam mıyım? Ben büyüttüğü çocuğun kadınına bu gözle bakacak kadar kötü bir insan mıyım?
Ya doğacak çocuğa herkesin piç piç diye bağırması mı daha iyi? Yoksa kızı sokağa atıp orospu olmasına mı razı olmak iyi? Ben sana soruyorum, hangisi daha iyi? Onunla evlenmenden başka çare yok.
Kes sesini!
Ya doğacak çocuğa herkesin piç, piç diye bağırması mı daha iyi? Yoksa kızı sokağa atıp orospu olmasına razı olmak mı iyi? Çocuğa piç, anasına orospu diyecekler. Evlen onunla. Evlen! Evlen! Evlen!
Ağlama kızım. Ben seninle karnındaki çocuğa piç dedirtmemek için evlendim. Sana dokunacak ellerim kırılsın. Sen benim dünya ahiret kızımsın. Belki de bunu bilmeyenler bana namussuz, başkasının sevdiğine göz koyan soysuzun biri diyecekler. Belki de selamımı bile almayacaklar. Fakat hiç kimse doğacak çocuğuna piç diyemeyecek. Hadi, ağlama kızım, ağlama.
Sana bir müjde getirdim. Ben çok güldüm ama söyleyince sen ağlayacaksın. Böyle bir şey benim de aklımın ucundan bile geçmezdi. Biliyor musun? Meral'le Selim evlendiler.
Hayır, olamaz. Yalan söylüyorsun.
Bu defa doğru. Sen Meral'i istiyordun, ben de parasını. İkimiz de avcumuzu yaladık. Çöz onu. Bakalım ne kadar erkeksin. Namusunu nasıl temizleyeceksin? Sana dolu bir tabanca getirdim. Selim'le karşılaşınca belki işine yarar. Hadi, polise git. Çetin Selim'i temizler temizlemez onu yakalat.
Benim için kimse sana soysuz, şerefsiz demeyecek Selim amca. Benim mutluluğum, yaşamım Çetin ölene kadarmış. Bunu devam ettirmek için seni çiğnemem doğru olmaz. Beni affet. Ben Çetin'e gidiyorum.
Ben bir müddet için buralardan gidiyorum.
Niye? Bir şey mi oldu?
Çabuk bir doktor çağır. Nefes al kızım, nefes al. Hadi yavrum. Meral, nefes al. Nefes al. Allah'ım beni affet.
Sevgilimi koynuna alan kuduz köpek!
Yaşıyorsun ha? Ölmedin demek.
Ölmedim ya! Yoksa Meral'i öldüğüme mi inandırdın?
Yanlış anladın oğlum.
Sus! Bana oğlum deme! Aşağılık, soysuz, ırz düşmanı!
Bir yılanı, bir şehvet düşkününü, bir orospuyu sevmişim. Siz ikiniz birbirinize yakışırsınız. Senin gibi ciğeri beş para etmez biri için elimi kana bulamam. Allah ikinizin de belasını versin.
Ben sonra Çetin'le konuşurum. O durumu yanlış anladı. Üzülme kızım, korkma.
Zamanında getirdiniz. Meral Hanım kurtulacak. Daha da önemlisi, karnındaki çocuğa da bir şey olmamış olması. Yalnız bir müddet nezaretimizde tedavi görmesi zaruridir. Geçmiş olsun, Allah kurtarsın evlat.
Anlat bakalım arkadaşım, neden içeri attılar? Anlatmak iyidir, açılırsın.
Gel lan. Tabii yesin ya.
Selim çok fos bir adammış be! İnsan oğlum dediği birinin sevgilisiyle evlenir mi hiç?
Tabii evlenir mi ya?
Ben olsam beynime kurşun sıkarım, el aleme rezil olmam be!
Lahana mı dedin? Nerede o yürek Selim'de be, ha?
Kesin lan sesinizi!
Kime?
Ha?
Ya, işte bak. Ne diyor?
Ne bozuluyorsun, doğru değil mi yani?
Tabii ya. Doğru değil mi yani lan? Ha yani doğru.
Yeter be!
Hı. Hı.